Ben kırıldığım zaman uzaklaşan bir tipim. Dayak yiyinceye kadar orada oturmam diyelim. İkili ilişkilerde de ben onu çok seviyorum, evet. E göstermiyorsun. Nasıl olacak o sevgi? E, sevgi gösterilmesi lazım gelen bir duygu. Onu göstermediğin zaman karşındakinin anlamasını beklemen çok zor. Ama ben onu çok seviyordum. Var ya, e niye göstermedin o zaman? Beraberken. Sevgi sadece söz değildir. Ben o, seni çok seviyorum. Evet ama ona göre yürümüyorsun. Yani ba- bana özen göstermiyorsun. Benim için endişelenmiyorsun. Bana göstermiyorsun. Bu göstermek de ille sarılıp öpüşmek değil. Yürürken bana göstermen lazım sevgini. Sevgi kendi kendine kelime olarak bir şey ifade etmez ki.